Merhaba arkadaşlar, Polonya Krakow'dan herkese selamlar. Bugün nasip olursa Varşova'ya bilet aldım. Krakow'dan Varşova'ya geçeceğim. Yaklaşık beş saat bir yolculuk yapacağım. Ee, ne kadar tuttu? dört yüz seksen lira. Fiyatlar çok değişken. Burası Krakow'un otogarı. İki tane otogarı var. Burası M D A diye geçiyor. Bir tane daha var. İsmini şu an hatırlamıyorum. Burası şehrin biraz dışında. O yüzden dikkat etmek lazım. Bilet alırken e, ucuz olup kanmamak lazım. Bayağı bir yedi kilometre şehrin dışında. Hemen karşıda tren garı. Tren garının yanında çok büyük bir A V M var. Oradan uygun yiyecek, içecek alınabiliyor. Bakalım hayırlısıyla Varşova'ya bir geçelim. Varş-, birkaç gün Varşova'da takılalım. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar Varşova'da. Kendinize iyi bakın. Hemen karşı taraf yeni modern tren garı Krakow Główny diye geçiyor. Bunun arkasında da tarihi tren garı binası var. Oldukça tarihi. Orası kullanılmıyor. Genelde diğer gittiğim ülkelerde eski tarihi, e, binalar tren garı olarak kullanılıyordu. İlk defa burada modern bir yapı gördüm. Arkadaşlar hemen tren garının arkasında dediğim gibi büyük bir A V M var. Galeria K-, e, Krakowskia diye bir yer. Çok büyük bir A V M. Buradan da tren garından bağlanıyor A V M. A V M'nin arka tarafından biraz, e, yürüdüğün zaman büyük meydan. Yakın yani. Büyük meydan, e, otogara ve tren garına çok yakın. Arkadaşlar benim arabanın gelmesine on dakika var. Birazdan burada olur hayırlısıyla. Varşova'ya geçelim bakalım. Arkadaşlar Flixbus şirketi Avrupa'da adeta para basıyor ya. Bizim Kamil Koç'u da satın aldı. Bu kadar yoğun yolcu taşıyan bir şirket görmedim yani.
Akın akın yolcu taşıyor ya. Tıklım tıklım. Vızır vızır. Biri kalkıyor, biri geliyor. Biri kalkıyor, biri geliyor. Bütün Avrupa ülkelerine, bütün şehirlere gidiyor. Bizim metro gibi. Herkese Polonya'nın başkenti Varşova'dan selamlar arkadaşlar. Saat ikide Krakow'dan yola çıktım. Yaklaşık dört saatte Varşova'ya geldim. Şimdi Varşova'yı keşfetmeye başlayacağız inşallah. Evet, yaklaşık beş saat sürdü. Şu an e, Varşova'nın otogarındayım. Buranın ismi Zachodni diye geçiyor. Zachodni. Oldukça büyük bir otogar ama biraz eski tabi. Oldukça eski. Şimdi yavaş yavaş enerjim de iyi arkadaşlar. Çünkü heyecanlıyım. Uzun zamandır gelmek istediğim bir şehirdi Varşova. Çok heyecanlıyım. Şimdi hemen keşfetmeye başlayacağım. Polonya'da arkadaşlar insanlar bisikleti çok seviyor. Benim gibi bisiklet aşığı bir toplum. Şimdi sentruma doğru, merkeze doğru geçeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar otogar oldukça eski. Muhtemelen Sovyet Rusya döneminden kalma, S S C B döneminden, Demir Perde döneminden kalma bir yapı. Hemen arka tarafı otel, ön tarafında da otogar. Çok eski bir yapı. Tabi Varşova'da yeni, güzel, modern yapılar da var. Hemen yan tarafında gayet modern, şık binalar da yapılmış. Bir başkent için oldukça yeşil bir şehir. Çok yeşil. Yani yeşillikte Krakow'u aratmıyor arkadaşlar. Muhtemelen burası da metro girişi olabilir ya da tren garı. Varş, Varşova, Zachodnia.
Wjedzie na tor dwudziesty przy peronie drugim.
Pociąg kończy.
Evet, daha önce söylediğim gibi Varşova'nın da yeşil alanı çok fazla. Yeşil oranı, şehrin yeşil oranı çok fazla. Binalar yani yeşilin içinde kaybolmuş. Gökdelenler bile, bak yüksek binalar bile yeşilin içinde kaybolmuş. Bu da şehre güzellik katıyor. Yani büyük şehirleri seviyorum. Tabii doğa aşığı bir insanım. Doğayla bütünleşmesi daha da bir güzelleştiriyor metropolleri. Bulgaristan da öyle, Ukrayna da öyleydi ama Ukrayna'yı tabii son dönemde savaş şehirlerini mahvetti. Tabii Varşova da savaştan payını almış. İkinci Dünya Savaşı'nda yüzde seksen beş oranında harap olmuş. Sonra yeniden küllerinden doğan şehir ünvanı almış bir şehir burası. Küllerinden yeniden doğ- doğmuş. Öyle diyorlar Varşova için. Öyle bir lakabı var. Küllerinden doğan şehir. Ya o kadar yeşil kokusu burnumu, burnuma geliyor böyle. O kadar keskin, güzel ki. Yani araba gazlarını engelliyor. Bu çok güzel bir şey. Ö- örtüyor yani araba gazlarının burnuma gelmesini örtüyor. Mis gibi yeşil kokusu geliyor. Yaklaşık iki milyonluk bir şehir. Avrupa'nın da en büyük metropollerinden birisi. Burası indiğim bölge batı, batı yakası. Şimdi merkeze doğru yürüyorum. Çok modern yapılar yapmışlar. Tabii el, elimin sağ tarafı daha eski yapılar. Sol tarafı daha modern yapılarla dolu. Çok güzel bir cadde ya. Muhteşem. Bisiklet yolu, yaya yolu. O kadar güzel dizayn edilmiş ki. Arkadaşlar iner inmez bu şehirden yani enerji aldım. Çok keyif veriyor. Hissediyorum bunu. Fevkalade bir havası var. Serin. Çok e, terletmiyor. Temmuz ayında olmamıza rağmen harika bir havası var. Ah, bir bisikletim olsaydı şimdi. Ne güzel olurdu ya.
Arkadaşlar Varşova'nın havası muhteşem ya. Temmuz ayında terlemeden yürüyorum ya. Çok güzel ya. Bayıldım bu şehre ya. Enerjisi çok yüksek. İnsanda yorgunluk bırakmıyor. Yani beş saatlik bir yol geldim. Çok uzun değil ama yine de otobüs yoruyor sonuçta. Ama şu an sanki hiç yolculuk yapmamış gibi enerji doluyum. Bu da bulunduğun şehrin enerjisi arkadaşlar. İnşallah Varşova bana iyi şeyler katar. Güzel temennilerde bulunalım ki hayatta bize güzel enerji versin. Bir İstanbul kadar olmasa da yer yer gökdelenlere rastlıyorum. Ama beni en çok mutlu eden şey şu yeşil oranının fazla olması. Şehirde yeşil oranı fazla olunca beni çok mutlu ediyor ya. Şuraya bak ya, ne kadar ağaç oranı var ya. İnsanlar bisikletlerini kullanıyorlar, yürüyüşünü yapıyorlar, koşanlar koşuyor. Çok keyifli bir şehir ya. Evet, normal bir cadde burası ama insana bir parkta yürüyormuşsun hissi veriyor. O kadar güzel yani. Muhtemelen şu sol tarafındakilerde ıhlamur ağacı. Burgaz şehrinde ıhlamurlar ne kokuyordu ya. Ne kadar güzel bir koku yayıyordu. Burada da yani e, henüz daha yeni ekilmiş. Büyük olsalar bunlar da çok müthiş koku yayar.
Arkadaşlar, Varşova'da gökdelenlerin arasında Varşova'nın ikon yapısını gördüm. Her şehrin kendine mal ettiği bir yapı vardır. Mal olduğu bir yapı vardır. Varşova'nın da ikon yapısı Bilim ve Kültür Sarayı. Tabii bir hikayesi var bunun. Stalin e, Polonya halkına soruyor, size ne hediye edeyim? Halk da metro istiyor. Buna rağmen Stalin karşıdaki saat kulesinin olduğu sarayı yapıyor. Şimdi sarayın olduğu yere doğru yürüyorum. Tabii yıllar önce en yüksek binaymış. Bilim ve Kültür Sarayı'nın olduğu saat kulesi. Polonya'nın en yüksek binasıymış. Şimdi tabii gökdelenlerin gökdelenlerin hemen aşağısında kalmış. Ben Varşova'yı daha köhne bir şehir bekliyordum. Ama hakikaten küllerinden doğmuş fevkalade bir şehir ya. Şimdi karşımdaki yapının içine gireceğim. Varşova Centralna merkez istasyon olabilir burası. Çok güzel ya. Bisiklet şehri burası da ya. İnsanlar seviyor bisikleti. Evet, Varşova Centralna merkez tren istasyonu burası. Çok modern bir yapı. Güzel. Ben doğa aşığı bir insanım ama metropolleri de seviyorum ya. Hareket var metropollerde.
Przez stację Warszawa Zachodnia. Planowy przyjazd o godzinie dwudziestej trzydzieści pięć wiedzie na tor czwarty, przy peronie trzecim. Wagony o numerach jeden, dwa, trzy zatrzymują się w serwisie pierwszym. Wagony o numerach cztery.
Arkadaşlar saat dokuz olmasına rağmen hava aydınlık gibi. Geç kararıyor. Stalin'in Bilim ve Kültür Sarayı'na geldim. Gerçekten anlatıldığı kadar ikonik bir yapı. Muhteşem ya. Tabii yanında modern yapılar da var ama Stalin'in sarayı daha bir etkileyici gözüküyor. Hemen karşısında Samsung'un binası. Bu şehir eskiyle yeniyi çok iyi harmanlamış. Çok çok güzel bir şehir ya. Evet, biraz daha yaklaşayım saraya. Günaydın arkadaşlar. Varşova'da sabah yürüyüşü yapıyorum. Çok etkileyici bir şehir. Çok temiz, etkileyici. Ben bu kadar beklemiyordum Varşova'yı. Daha köhne bir şehir bekliyordum, başkent bekliyordum ama hakikaten beni çok şaşırttı. Parkları, gökdelenleri, ikonik yapıları, temizliği, büyüleyici ya. Evet, sabah yürüyüşünde böyle bir üst geçit, köprü demeyeyim de üst geçit ama e, çok sanatsal bir görüntüsü var. Acaba yakın tarihe mi ait bilmiyorum. Tabi tabelası olsa güzel olurdu. Kaç yıllarında yapılmış. Gerçekten estetik. Çok beğendim ya. beş dakika önce gökdelenlerin arasındaydım ve şu an bir parkın içindeyim. Sessizlik hakim, dinginlik, temiz bir hava ve tarihi bir köprüye bakıyorum. Şaşırtıyor. Varşova gerçekten şaşırtıyor. Müthiş bir şehir ya.
Bir güvenlik kaygım da yok. Rahatım. Rahatça geziyorum. Hiçbir korkum yok. Öyle bir izlenimim de yok yani. Beni korkutacak bir herhangi bir şey henüz daha inşallah olmaz. Rastlamadı. Çok sakin, çok güzel bir şehir ya. Şey de öyleydi. Kro- Krakow da öyleydi. Sabah yürüyüşümde arkadaşlar son nokta Vistül Nehri. Yani Polonya'nın Krakow'da da Vistül Nehri geçiyor. Varşova'da da şehrin içinden Vistül Nehri geçiyor. Yani arkadaşlar deniz gibi nehir, oldukça geniş. Aynı Ukrayna'daki Dinyeper gibi insanlar burada. Burada plajlar da var. İnsanlar sporunu yapıyor, bisikletini sürüyor, dinleniyor. Hatta plaj kenarında güneşlenenler bile vardır mutlaka. Çok plaj varmış ama henüz ben görmedim. Evet. Nehirden karşıya geçmeyeceğim artık. Köprüler var ama bugünlük geçmeyeceğim. Daha buradayım. Varşova'yı çok beğendim. Varşova'nın enerjisi çok yüksek. Birkaç gün daha burada kalırım. Çok hoşuma gitti ya burası. Keşfedilecek çok şey var. Evet, böyle parklarda hamaklar da kurmuş belediye. Ne kadar güzel bir şey ya. Burada insanlar bak dinleniyorlar. Yorgunluklarını atıyorlar. Spor yaptıktan sonra. Evet, yavaş yavaş kahvaltı zamanım geldi. Arkadaşlar yaklaşık on gündür çay içmiyorum. Ya bu da benim için aslında iyi. Çünkü ben çok çay tüketiyorum Türkiye'de. Bu da kansızlık yapıyor. Ve on gündür hiç çay içmedim. Çok güzel.
Ne içiyorum kahvaltıda? Limonata tarzı, o tarz soğuk içecekler kullanıyorum. Arkadaşlar ben yurt dışında çay içmediğim için sabah kahvaltıda böyle sporcu içecekler oluyor. İzotonik, vitamin B üç, B altı, B on iki içeren içecekler içiyorum. Ya da su içiyorum yani. Şimdi bir tane aldım böyle bir multifruit. Bakalım bir, bir de kruvasan alırım. Kahvaltımı yapmış olurum. Bu benim günlük yaptığım aktiviteleri de aktivitelerde kaybettiğim mineralleri de karşılıyor. İyi oluyor yani. Bunun fiyatı normalde altı zloty. altı kere altı otuz altı T L'ye tekabül ediyor. Ama indirimdeydi. üç zloty'ye aldım. on sekiz T L, yani bu kaliteli biraz. Bunların çeşitleri de var ama bu biraz daha kaliteli. Museum Frederica Chopina. Chopin arkadaşlar. E, ünlü müzisyen Chopin'in müzesi burası. Chopin Polonyalı. Stalin'in ünlü eseri, ikonik yapı Bilim ve Kültür Sarayı her açıdan farklı güzel görünüyor. Gece daha bir farklı güzel. Gündüz şu açıdan muhteşem görünüyor ya. Varşova'nın merkezi, sentrum yani. Burası arkadaşlar Bilim ve Kültür Sarayı'nın olduğu yapının etrafı. Devasa bir alan. Çok büyük. Varşova'nın kalbi burada atıyor. Meydan çok büyük, çok. Öyle böyle değil yani. Bütün yollar buraya çıkıyor.
Yani şu gördüğünüz boş alan kadar bir de diğer tarafta var. O kadar büyük yani. Şimdi alt geçitle karşı tarafa geçeceğim çünkü ana yoldan geçmek çok tehlikeli olur. Çift duble yol geniş, çevre yolu gibi. Arkadaşlar bakın ne buldum ya. Eski Polonya'yı anımsatan muhteşem bir görüntü benim için çok etkileyici. Bakın bir eski gazete küpürü de var üzerinde. Ne kadar güzel ya. O eski Polonya Varşova filmlerinden çıkmış gibi duruyor. Hem de iki tane. Çok güzel ya. Büyülendim bunlara ya. Bir tane ortada kapısı var, bir tane arkada kapısı var. Önde yok. Perdeleri falan var. Orijinal ya. Enteresan. Taşlar biraz siyahlanmış gibi. Sarayın taşları biraz siyahlanmış. bin dokuz yüz elli beş yapımı bir yapı. Yer yer siyahlanmalar var. Neden acaba? Baksana simsiyah olmuş taşlar. Acaba temizlenebilir mi? Şöyle bir de içine gireyim sarayın. Sütunlar devasa ya. Kaç metre?
Oldukça yüksek ya. kırk elli metrelik devasa sütunlar. İçeride kafeler var.